Sevgili gençler selam. Bu dersimde size Dünyanın Şekli ve Hareketleri ünitesinin 4. bölümü olan Ekinoks ve Solstis tarihlerini anlatacağım. Bildiğiniz üzere bizim 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerimiz ekinoks tarihleridir. 21 Haziran ve 21 Aralık tarihleri ise solstis tarihlerimizdir. Peki bu tarihlerin özellikleri nelerdir? Şimdi birlikte tahtada inceleyelim. Öncelikle 21 Mart tarihinde güneş ışınları ekvatora dik açı ile gelir. Ekvatora dik açı ile gelir. Ve bütün dünyada gece ve gündüz eşitliği yaşanır. Gece ve gündüz eşitliği yaşanır. Bir diğer maddemiz ise bu tarihte aynı meridyen üzerinde bulunan yerlerde güneş aynı anda doğar, ve aynı anda batar. KYK'da yani Kuzey Yarımküre'de ilkbahar mevsimi başlangıcıdır. İlkbahar mevsimi başlangıcıdır. GYK'da ise sonbahar başlangıcıdır. Bu tarihten sonra artık ne olacaktır? Bu tarihten sonra güneş ışınları KYK'ya yani Kuzey Yarımküre'ye daha büyük açı ile gelir. Ve 21 Mart tarihinde son maddemiz aydınlanma çemberi kutup noktalarından geçer. Aydınlanma çemberi kutup noktalarından geçer. Şimdi gençler biz 21 Mart tarihini yaşadık. 22, 23, 24 Mart şeklinde 21 Haziran'a doğru giderken ne olur? Artık gündüz süreleri uzamaya, gece süreleri kısalmaya başlar. O zaman şöyle bir şunu da ekleyelim. Gündüz süreleri uzar, geceleri kısalır. Tabii ki bu kuzey yarımküre için geçerli olan bir durumdur. Güney yarımkürede bunun tam tersi bir durum söz konusu olacaktır. Kuzey yarımkürede gündüzler uzarken güney yarımkürede ise ne olacaktır? Artık geceler uzamaya başlayacaktır şeklinde ifade edebiliriz. Peki geldik 21 Haziran tarihine. Güneş ışınları Güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla gelir. Dik açıyla gelir ve yengeç dönencesinde gölge oluşmaz. Yengeç dönencesinde gölge oluşmaz. İkinci önemli özelliğimiz ise KYK'da yaz mevsimi, yani kuzey yarımkürede yaz mevsimi, <clears throat> KYK'da yaz mevsimi, güney yarımkürede ise yani GYK'da ise kış mevsimi başlangıcıdır. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz, değil mi? 21 Haziran tarihinde kuzey yarımküre en uzun gündüz, en kısa geceyi yaşar. Geceyi yaşar. Güney yarımküre ise GYK'da ise en uzun gece, en uzun gece, en kısa gündüz yaşanır. Ve 21 Haziran tarihinde güneyden kuzeye gittikçe ne olacaktır? Gündüz süresi uzar. Ve son maddemiz 21 Haziran tarihinde gençler aydınlanma çemberi kutup dairelerinden geçer. Şimdi kuzey yarımküre 21 Haziran tarihini yaşadığında, yani en uzun gündüz en kısa gece yaşadığında artık 22 Haziran'dan itibaren gündüz süreleri kısalmaya, gece süreleri ise uzamaya başlar. Gündüz süreleri kısalır fakat hala burada dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta vardır. Gündüzler gecelerden uzundur. Peki ta ki nereye kadar? Geldik 23 Eylül tarihine. Yine güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelir. Ekvatora dik açıyla gelir. Bildiğiniz üzere ekvatorda ne oluşmaz? Ekvatorda gölge boyu oluşmaz. Bütün dünyada gece ve gündüz eşitliği yaşanır. Şimdi dedik ya biraz önce Kuzey Yarımküre'de ne olmuştu? 21 Haziran'dan sonra artık gündüzler kısalmaya başlamıştı. Gündüzler kısala kısala gelir ve artık 23 Eylül tarihinde gece ile gündüz eşitlenir. Yani 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanır. Aynı meridyen üzerinde bütün yerlerde güneş aynı anda doğar ve aynı anda batar. Dördüncü maddemiz ise GYK'da 23 Eylül tarihi ilkbahar başlangıcıdır. Kuzey Yarımküre'de ise KYK'da ise 23 Eylül tarihi sonbahar başlangıcıdır. Ve son olarak gençler aydınlanma çemberi kutup noktalarından geçer. Şimdi Kuzey Yarımküre'de 23 Eylül tarihini yaşadık. Artık 23 Eylül'den sonra 24 Eylül, 25 Eylül şeklinde 21 Aralık'a doğru devam ederken gündüz süreleri gece sürelerinden daha kısadır. Ya da diğer bir ifadeyle artık geceler uzamaya başlamıştır ve geceler gündüzlerden uzundur. Ta ki nereye kadar gençler? 21 Aralık'a kadar. 21 Aralık'ta Kuzey Yarımküre en uzun gece, en kısa gündüzü yaşar ve 22 Aralık'tan itibaren tekrar ne olur? Gece süreleri kısalmaya başlar. 21 Mart'a kadar da bu şekilde devam eder. 21 Mart'ta da tekrar eşitlenir. Şimdi 21 Aralık tarihine bakalım. Güneş ışınları Oğlak dönencesine dik açıyla gelir. Dik açıyla gelir. Oğlak dönencesinde gölge, Oğlak dönencesinde gölge oluşmaz. GYK'da Güney Yarımküre'de yaz mevsimi, KYK'da ise Kuzey Yarımküre'de ise kış mevsimi Kış mevsimi başlangıcıdır. Güney yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Kuzey yarımkürede ise, KYK'da ise en uzun gündüz, en uzun gündüz, en uzun gece, en uzun gece, en kısa, en kısa, en kısa gündüz yaşanır. Evet, 21 Aralık tarihinde bildiğiniz üzere bizde gece en uzundur, gündüz ise en kısadır. Biz de derken burada tabii ki biz bir kuzey yarımküre ülkesi olduğumuz için Türkiye'de kuzeyden güneye gittikçe, ne olacaktır gençler? Gündüz süresi değil mi? Gündüz süresi uzar. Ve son olarak aydınlanma çemberi kutup dairelerinden geçer. Şimdi burada ekinoks ve solstisleri değerlendirirken kuzey yarımküre ve güney yarımküre birbirinin tam tersidir gençler. Örneğin bizde 21 Mart, yani kuzey yarımkürede 21 Mart ilkbahardır. Güney yarımkürede ise sonbahar başlangıcıdır. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi. Mesela bizde 21 Mart'tan sonra gündüzler uzamaya başlarken güney yarımkürede 23 Eylül'den sonra gündüzler uzamaya başlar. Bizde 23 Eylül'den, bizde 21 Haziran'dan sonra gündüzler kısalmaya başlar iken güney yarımkürede ise bunun tam tersi bir durum ortaya çıkmaktadır. Ekinoks ve solstis tarihleri gençler bu şekildedir. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.